Sessiz bir sabahın içinde Eleni mutfakta titreyen elleriyle hazırlık yaparken eriyen peynirin buharı bile yüzündeki kederi gizleyemez. Derin bir nefes alır ama kalbindeki ağırlık daha da çöker. Kameranın yavaş yakınlaşmasıyla gözlerindeki yaşlar parlar, çünkü o an yalnızca bir yemek değil, geçmişten kalan acı bir hatırayla yüzleşmektedir. Bir anda atmosfer değişir, siyah-beyaz bir geçişle geçmişe döneriz. Ahşap bir odada, pencerenin kenarında oturan genç adamın yumuşak ama kırık gülümsemesi ekrana düşer. Eleni'nin eski hayatından gelen bu adam, ona umut gibi görünen ama aslında büyük bir kırılmanın başlangıcı olan bir söz söylemek üzeredir. Eleni'nin gülümsemesi masumdur. Fakat o gülümsemenin ardında gelecekte kopacak fırtınanın işaretleri gizlidir. Ardından tekrar bugüne döneriz. Masanın üzerinde kırılan sessizlik Eleni'nin kalbinde büyüyen korkuya dönüşür. Konağın başka bir köşesinde Adil'in gözleri hırs ve karanlıkla parlar. Öfkesi hem kendine hem geçmişin günahlarına yönelmiştir. Arka planda kapı sertçe açılır. Şerif sessiz ama tehditkar adımlarla içeri girer. Yüzündeki gölge, yıllardır biriken intikamın artık taşacak bir deniz gibi kabardığını hissettirir. Kamera hızlı kesmelerle hem Eleni'nin endişeli nefeslerini hem de adamların karanlık planlarını gösterir. Eleni titreyen parmaklarıyla masaya tutunurken geçmiş sahneleri birer birer gözünün önünden geçer. O sıcak gülümsemeler, yarım kalmış mutluluklar, söylenmemiş itiraflar, hepsi şimdi büyük bir gerçeğin kapısını aralamaktadır. Bir anda şimşek çakar gibi Adil'in sesi yankılanır. Yalanlar, kimlikler ve saklanan sırlar bir anda masaya dökülür. Eleni'nin yüzünde hem korku hem çaresizlik belirir. Genç adamın içindeki karanlık artık durdurulamaz bir noktaya gelmiştir. Şerif'in bakışları Eleni'nin üzerine döndüğünde, odadaki hava tamamen donar. Artık herkes biliyordur ki bu hikayede geri dönüş yoktur. Bütün sırlar bir an içinde patlayacak, herkes kendi geçmişiyle hesaplaşacak ve fırtına konağını yıllardır bekleyen büyük felaket nihayet kapıya dayanacaktır. Taşacak Bu Deniz 10. Bölüm fragmanı, her gerçeğin bir bedeli vardır ve o bedel şimdi ödenmek üzeredir.